Merhaba arkadaşlar, ben Teknoforum'dan Semerkant. Bugün sizlere Facebook'ta e, birçoğunuzun şikayetçi olduğu oyun ve uygulama isteklerini engellemeyi göstereceğim. İlk önce Facebook'umuza giriyoruz. Buradan e, ayarlar menüsüne giriyoruz. Burada engelleme menüsüne giriyoruz. Burada isterseniz e, uygulama davetlerini kişiye özel olarak e, engelliyoruz. Ben hemen baştan size göstereyim. Evet, bu kişi özel. Sadece o kişinin yolladığı uygulama isteklerini engelledi. Ve e, burada da uygulamaları uygulamaları engelle var. Mesela diyelim e, herhangi bir oyunu mesela diyelim ben göstereyim. E, Pol diye uygulama var. O yani hiçbir arkadaşınız size bu uygulama üzerinden istek yollayamayacaktır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi